Yapacağız da işte nasıl yapacağımızı düşünüyorum yani. Aldığımız bu parayla şimdi biz kira mı ödeyelim, alışverişimizi yapalım. Hani na, nasıl yapacağız? İsterim yani, gönlüm ister. Ben de geleyim buradan hurmamı alayım. Mesela Ramazan'ın diyorlar olmazsa olmazı e, pastırma diyorlar. Ay çok canım çekiyor ama nasıl alacağız?
Biz de görüyorsunuz.
İşte onu soruyorum. Neler aldınız?
Alabiliriz. Bir aldığımız kahve, bir de peynir.
Ne kadar tuttu?
altı yüz lira para verdim şuraya. Alt, ya maaşla, tek maaşlıyım.
İki parça.
İki ihtiyarız. Yani bu bunlardan böyle geçirmeye çalışıyoruz. Bu bizim bir aylık harçlığımız. Artık nasıl yiyeceğiz biliyor musunuz? Böyle kuş gibi ısıra ısıra bunu bir ay idare edeceğiz.
Emekli maaşıyla geçiniyorsunuz değil mi?
Emekli maaşından geçiniyorum yavrum. Başka yok. Hep aynıyız. Değişen hiçbir şey yok.
Nasıl emekli maaşıyla geçinmek şu an Türkiye'de?
Çok zor. Benim faturam var. Hasta bir kocam var. Emekli değil. Hasta bir kocam var. Kalp hastası, bir sürü hastalığı var. Pil takıldı. Yani çocukların maaşın şeyinden sigortasına bağlı pili takıldı. Ama tekrar hastalandı, tekrar hastalandı. İlaçlarına bir gidiyorum, bir ilaç parası veriyorum. Bir sürü ilaç alıyorum. altı yedi yüz lira para veriyorum. Nasıl geçinebilirim? Ya on dört bin beş yüz lirayla ben nasıl geçinebilirim? Siz düşünün yani. Fatura geliyor. Ben yakmasam adam üşüyor. Yaşlı, seksen altı yaşında. Üşüyor, titriyor. Bir şey al, istediğimi iste, almak istiyorum. Canımız istiyor ama alamıyorum.
Ne eksik kaldı mesela? Bakıp da alamadığınız neler vardı?
Mesela insanın canı o kadar hani, hani meşhur bir laf vardır. İnsanın canı cennet istiyor ama inşallah oraya girebiliriz. Ama alamıyoruz maalesef. Buradan evimize.